Merhaba arkadaşlar, 안녕하세요. Bugün 27. gündeyiz. Bayağı cümle öğrendiniz. Umarım sizler günlük hayatta bu cümleleri kullanabiliyorsunuzdur. Şimdi ilk cümleyle başlayalım. 친구 집에서 같이 게임을 할 거예요. 친구 집에서 같이 게임을 할 거예요. Şimdi bakalım. Şimdi diyor ki 친구 집에서, arkadaşımın evinde birlikte oyun oynayacağız diyor. Bakın arkadaşlar. Burada 친구 집에so demiş ya arkadaşımın evinde. Şimdi burada arkadaşlar şu e düşmüş. Kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Ama düşmüş, onu söyleyeyim. Arkadaşımın evinde. 같이 zaten birlikte demek. Tek başına birlikte anlamında da kullanılabiliyor cümlelerde. İlla 하고 같이 şeklinde kullanmanıza gerek yok. Burada şu var ya, game. Aslında arkadaşlar bazen hani şu harf başta olunca K olarak okunuyor demiştik ya, ama ben bunu sonra gramer derslerinde size dedim ki arkadaşlar bu İngilizceden biraz Korece, yani şöyle bu game İngilizce'deki game olan game. Bu Hangul'la yazılmış sadece. O yüzden bazı böyle İngilizceden geçen kelimeler ya da farklı farklı bazı kelimeler bazen böyle came olarak değil de game şeklinde okunabiliyor. Yani illa baştaki şu harf K okunuyor diye K okunmuyor. Yani istisnalar olabilir demeye çalışıyorum. Tam cümleyi toparlayamadım, kusura bakmayın. Ben bunu gramer derslerinde söylemiştim ama henüz o derse gelmemiş olabilirsiniz. Hani arada kaçmış, dikkatinizden kaçmış olabilir. Burada tekrar vurguluyorum. Bu kelime yani game olarak okunuyor. K-im olarak okunmuyor. Bilginiz olsun. Ama normalde tabii ki de normal şartlarda şu harf başta olduğunda K olarak okunuyor. Bu kuralda bir değişiklik yok. Sadece bu kelime için söylüyorum bunu. Tamam mı? Bu kelimenin okunuşu için bir istisnadan bahsettim. Zaten 할 거예요 gelecek zaman çekimi. İkinci cümleye bakalım. Simolya 씨도 당구장에 갈 거예요? 아니요, 저는 일이 좀 있어요. 그래서 다시 회사에 갈 거예요. Simolya 씨도 당구장에 갈 거예요? 아니요, 저는 일이 좀 있어요. 그래서 다시 회사에 갈 거예요. Yani bakın diyor ki Simolya Hanım da şu do da anlamı katıyor. Simolya da anlamı katıyor. Simolya da bilardo salonuna, salonu. 당구장 bilardo salonu demek. Bilardo salonu gelecek mi? Hayır. Gelecek misin? Bana soruyor. Ben de diyorum ki 아니요, hayır. Benim iş demek bu 일. 좀 biraz demek. Biraz işim var diyorum. Bu yüzden tekrar şirkete gideceğim diyorum. Tamam. Cümle gayet net. Bu tekrar demek.
İş demek zaten il. 좀 biraz demek. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.